Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben bilişim uzmanı Onur Turan. Bugün sizlerle günümüzde çokça duyduğumuz, hemen hemen her sektörden kişinin, firmanın adından söz ettiği dijital dönüşüm konusuna değinmek istiyorum. Dijital dönüşüm sadece bir fabrikadaki robotların, makinaların yeni teknolojilerle donatılması değildir. Yeni normal dünyada iş yapış şekillerimizi daha rekabetçi, daha kolay ve dijital dünya ile daha entegre hale getirmek bizi bu değişimin bir parçası yapar. Bugün hemen her işletmede olan insan kaynakları, satın alma, finans, satış gibi süreçleri birbirine entegre edebilir, insan kaynaklı hataları azaltabilir, entegre edilmiş süreçler sayesinde birçok işi otomatik olarak yapabilir hale getirebilirsiniz. Hangi sektörde çalışıyor olursak olalım, işimiz gereği kullandığımız evrakların basılması, bir yerden bir yere gönderilmesi, bunların saklanması ciddi bir maliyet kalemidir. Kağıtsızlaşmayı hedefleyerek tüm onay süreçlerinizde dijital imza kullanarak ciddi maliyet avantajları sağlayabilir, dijital olarak depoladığınız evraklarınız sayesinde zamandan ve mekandan tasarruf sağlarsınız. Günümüzde artık müşterilerimiz lokal değil, dünyanın her yerinde olabiliyorlar. Bu değişen pazar koşullarına ayak uydurmak amacıyla uzaktan da müşteri kazanacak doğrulama yöntemleri kullanarak amacına uygun bir uygulama ve web sitesi aracılığıyla global pazarlara açılabilirsiniz. İş dünyasının önde gelen uluslararası araştırma şirketlerine göre işletmelerin dönüşüm projelerinin %80'i maalesef ki başarısızlıkla sonuçlanıyor. Başarılı olmanın yolu ise sizi anlayan, size uygun çözümleri dizayn edip uygulamanızı sağlayan danışman ile yola çıkmaktan geçiyor. Dijital dönüşüm bir amaç değil, bizi yeni dünyada hedeflerimize ulaştıracak bir araçtır.